Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Boneleri tanıtmaya devam ediyoruz. Pratik bonelerden devam edelim. Şöyle göstereyim. Pratik şal. İğnesiz, kaymayan, penye ya da jers olarak bulabileceğiniz e, pratik şallar. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle. Ürün bu şekilde. Önü tamamen dikişli. Kenarları saçaklı. Şöyle hemen geçiriyorum mankenime. Arkadaşlar şunu e, belirtmeden geçmek istemiyorum. Altına bone takarsanız daha güzel durur. Ama bone kullanmak istemeyen e, müşterilerimiz için de yine fark etmez. Her türlü kullanabilirsiniz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Boynumuzdan geçiriyoruz. Şu şekilde. Şöyle bakın. Hemen şöyle atalım. Kısa tarafı altta bırakıyoruz. Aşağıya döküm sağlıyoruz. Şunu da şöyle atıyoruz arkadaşlar arkaya. Gördüğünüz gibi. Bu yani griye gri de takabilirsiniz, siyah da takabilirsiniz. Siz hangi rengi tercih etmek isterseniz bunu da onu da kullanabilirsiniz. Ben şöyle çevireyim. Arkasını da göstermek istiyorum. Şu şekilde. İsterseniz şöyle de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben önü doğru çevirdim. Size kalmış. İster arkaya atın, ister çevirin. Bu şekilde kullanımı rahat. Kesinlikle iğne kullanmıyoruz. Burası dikişli ve e, esniyor. Önünde süngeri var bakın. Çok rahat duruyor. Çok da güzel bir ürün. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi renklerine geçelim. Maviler, kahveler, griler, şöyle tabalar, vizonlar, lacivert, siyah, beyaz, krem, yeşil, her türlü renge sahibiz. Ee, şimdi arkadaşlar bir de aynı model, ee, yine ben tek renk istemiyorum, tek renk kullanamıyorum diyen müşterilerimiz için şöyle göstermek istiyorum. Ee, bunlar da desenli olanları. Hemen onu da ben yine aynı şekilde takacağım. Şöyle arkadaşlar çıkartıyorum. Bakın çok pratik. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bayanların en çok sevdiği desenlerden bir tanesi leopar. Bakın arkadaşlar. Hemen şöyle. Bunu da Mehmet Bey şuradan şöyle gösterelim. Şu şekilde. Hemen pratik olarak geçiriyoruz. Ürünümüz penyedir. Sizi yoracak bir kumaş değil arkadaşlar. Kesinlikle iğne takmanıza gerek yok. Esnek bir kumaş zaten. Penyedir. Geçiriyoruz. Şöyle yine önümüze atıyoruz ve arkamızdan dolandırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ürün çok pratik. Harika bir ürün. Kaymaz, terletmez, yakmaz, iğne istemez. Çok rahat kullanışa uygundur. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın.